Kaybedeceksiniz, yok iktidardan gideceksiniz dediniz dediniz durdunuz. Ya bir şeyi kırk kere söylersen olur. Bak başımızı belaya soktunuz vallahi ya.
Oğlum ben gideceksiniz dedim.
Ya bir git ya.
Biz geleceğiz demedim. Neden bizim oylarımız bu kadar yükseldi ya? Ben nerede doğru yaptım acaba?
Başkanım, yalnız o konuyu düzelteyim. Sizlik bir durum yok.
Nasıl yani?
Biz kazanmıyoruz. Onlar kaybediyor.
Doğru söylüyorsun. Ben zaten onlara kızıyorum.
Başkanım ben hiç hazır değilim ya. Sabahın köründe kalk. Bir takım insanlarla görüş, ülke başkanlarını ağırla. Çin'le Avrupa arasında köprü kur. Oo, Orta Doğu'yu hiç konuşmak dahi istemiyorum başkanım. Yemin ederim düşündükçe titriyorum ya. Durup dururken Dışişleri Bakanı oluyorum ben ya. Benim izleyecek bir sürü dizim var.
Başkanım bir dış borç var. elli yıl ülkenin gelirleri bağlanmış. Bir iktidara gelirsek donumuza kadar alırlar.
Aa! <laughs> Ben ne yapayım ya? Ben geceleri taksiye mi çıkayım? Ne yapayım ben? He?